28 Eylül 12 Ekim 2024 tarihleri arasında siber devriyeleri 5018 sosyal medya hesabındaki paylaşımlarda suç unsuru tespit etti. Bu hesapların paylaşımlarının 2705'inin asayiş, 1184'ünün terör olduğu belirlendi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, siber devriyelerimiz sanal dünyada da suçluların peşinde açıklamasını yaparak siber suçlarla mücadeleye ilişkin bilgi verdi. Son iki haftada siber devriyeleri 5018 sosyal medya hesabındaki paylaşımlarda suç unsuru tespit etti. Bu hesapların paylaşımlarının 2705'inin asayiş, 1184'ünün terör, 383'ünün güvenlik, 84'ünün siber, 95'inin narkotik, 70'inin kaçakçılık ve 497'sinin diğer suç türleri olduğu belirlendi. Bakan Yerlikaya, sosyal medyada başta göz aydınlığımız, yavrularımız ve gençlerimiz olmak üzere toplumumuzu sapkın düşünceleriyle zehirlemeye çalışanlara acımayacağız. Siber devriyelerimiz suç önleyici faaliyetlerine 7/24 iz takip ederek devam edecek açıklamasını yaptı. Siber suçlarda önleyicilik için suç ve suç odaklarına karşı milletçe topyekün bir mücadele vermenin altını çizen Yerlikaya, bu süreçte medyamız, üniversitelerimiz, okullarımız, anne babalar yani toplumun tüm kesimlerinin, devlet kurumlarının ve sivil toplum kuruluşlarının işbirliği içinde birlikte hareket etmesi gerekir dedi.